Türdeş ve gergin bir yay A ucundan sürtünmesiz halkaya, B ucundan da duvara bağlanmıştır. Atmalar T sürede bir bölme ilerlemektedir. T eşittir 0 anında, yani başlangıçta görünümleri ve hareket yönleri şekildeki gibi olan atmaların 5T anındaki görünümleri nasıl olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 1T sürede bir bölme hareket ettiğini söylemiş. O zaman 5T 5 bölme hareket ettirelim. Bakın bu buraya geldiğinde 1T süre sonra, 2T süre sonra buraya gelmiş olacak. Bakın burası sabit bir uç olduğu için baş aşağı gelen atma baş yukarı yön değiştirecek. O halde 3T anında buraya gelmiş oldu. 4T anında buraya gelmiş oldu. 5T anında buraya gelmiş oldu. Yani alttaki sağa doğru giden bu atmamızın bir süre sonra görünümü bu. Şimdi diğerini de farklı bir renkte arkadaşlar çizmeye çalışalım. Diğeri de yine 5T anında 1T süre sonra burada olmuş olacak. Serbest bir uç olduğu için serbest uçta yansımada baş aşağı gelen atma geldiği taraftan geri dönecek. Yani baş aşağı geri dönecek. O zaman 2T süre sonra burada olmuş oluyor. 3T süre sonra burada olmuş oluyor. 4T süre sonra burada. Yine 5T süre sonra buraya gelmiş oldu. Yani altta soldaki olan son görünümü bu. Yine altta sağdaki olan son görünümü bu olmuş oldu. O halde arkadaşlar bakın buradaki şıklarda bu görüntüyü arıyoruz ve üstte bir altta bir olacak şekliyle ve şöyle bir şekilde karşılaşmış olduk. Yani atmalarımızın en son 5T süre sonraki görünümleri E seçeneğindeki gibi olur deriz.